Bu maça geçtiğimiz günlerde bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel hava koşulları şuta çeviriyor. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Güzel mücadele etti. Vinicius Junior top boşa çıkıyor. Holse ayağını koyuyor. Ve top ortada. Yunus Çift. Ait Benasser. Bola. Ruben Dias. Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı. Sola doğru bir top. Araya girdi. Güzel hamle. Van Drongelen. Holse. Sağlam bir baskı. Adam eksikleri yok. Rakiplerin arasından başarılı hakimiyet. Palmer. İşte şu. Büyük farkla dışarıda.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Ruben Dias ön sezilerini devreye sokuyor. Wirtz şansını deneyecek. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Ruben Dias iyi yolladı. Güzel denedi. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Şut deneyecek. Bir anlığına zaman dondu. Samsunspor oldukça baskılı bir oyun oynuyor. İleride pres yapıyorlar.
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat bu oyunu tüm maça yaymak oldukça zor. Bu baskıyı yalnızca bir iki kişiyle yapamaz.
Deniyor. Gol! Fenerbahçe'nin golü.
Fenerbahçe kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra
Fenerbahçe öne geçiyor.
Kalan sürenin heyecanlı ve eğlenceli geçeceğinin işareti olabilir.
Wirtz. Salah. Gol şansı. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Yani mesafeyi düşününce pek de fena sayılmaz.
Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi. Evet, skor 1-0. Yunus Çift.
There will be 1 minute added time.
Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Palmer. Palmer! Bu pozisyonla dakika hakkında düşüncen nedir?
Skor tabelası sahada oynanan oyunun doğru bir göstergesi. Öndeler çünkü gol için birçok fırsat yarattılar. İkinci yarıda bu ataklara devam ederlerse istedikleri galibiyete ulaşacaklarından şüphe yok.
Fenerbahçe karşılaşma devam ediyor.
Fenerbahçe güzel bir gün geçiriyor. Ekip performansını sürdürüp farkı açmak için iyi bir fırsata sahip. Ekstra sorumluluk almalarına gerek yok ama savunmayı da göz ardı etmeden
Topu rakibe verdi. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Etrafında kimse yok. Palmer. Enfes müdahale. Schindler. Fenerbahçe tek farklı önde. Zeki Yavru çizgide ilerlemeyi deneyecek. Bayrak yok. Schindler
The attendance for this match was 72,306.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Wirtz golünü attı. Devamını arıyor. Can sıkıcı bir durum. Salah fırsatı değerlendirebilecekler mi? Yunus Çift topu uzaklaştırıyor. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Samsunspor için güzel bir karşı atak şansı. İsabetsiz bir pas. Zeki Yavru. Neredeyse 75. dakikaya geldik. Palmer! Kusursuz bir gol! Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar.
De düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Palmer tehlikeli bir vuruş. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Maçın sonuna yaklaşırken iki farklı öndeler. İleriyi gördü ve müdahale geldi. Evet, depara büyük tehlike. Palmer! Vururken aklında
10, Mbappe. Number 11, Mohamed Salah. Number 7, Vinicius Junior.
Bola.
Number 21, Wirtz. Number 13, Palmer.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor.
Coming on the field, number 20, Erling Haaland.
En az 4 dakikalık ilave süre oynanacak.
Number 18, Bukayo Saka.
Muandil Maci.
Number 9, Son Heung-min.
Tai. Top sürmeye devam ediyor.
Number 23, Bellingham.
Güzel ilerledi. Ayağını uzatıyor.
Number 42, Musiala.
İlerlemeye de başarabilir mi? Sert bir vuruş.
4 added minutes has been indicated.
Bununla beraber.